Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. İyi niyet ilişkilerde en çok yanlış anlaşılan kavramlardan biridir. Çoğu kişi iyi niyeti susmak, alttan almak, karşı tarafı üzmemek, empati yapmak ve idare etmek olarak öğrenmiştir. Bu öğrenme genellikle çocukta başlar. Aile içinde uyumlu olan, sorun çıkarmayan, ortama, ortamı yumuşatan çocuk olmak övülür, takdir edilir ve öyle olunması gerektiği söylenir. Böylece kişi şunu öğrenir: İlişki bozulmasın diye kendi duygularımı geri çekmeliyim. Bu öğrenme yetişkin ilişkilerde devam eder. Kişi partnerine karşı sürekli anlayışlı olur. Onun zor günlerini, stresini, geçmişini, davran-, travmalarını düşünür. Ama kendi yorgunluğunu, kırgınlığını, beklentisini arka plana atar. Başta bu bir erdem gibi hissedilir. Kişi kendini olgun, güçlü, sabırlı zanneder. Fakat zaman geçtikçe içten içe bir şeyler eksilmeye başlar. Danışan odasında sıkça duyduğumuz cümlelerden biri şudur: Ben elimden geleni yaptım. Ama yine de olmadı. Bu cümle aslında genellikle çok iyi niyetli insanların cümlesidir. Çünkü bu kişiler ilişkiyi ayakta tutmak adına, tutmak için ayakta kendi sınırlarını defalarca zorlayıp esnetmişlerdir. Sorun şu ki ilişki iki kişiyle yürür ama yük tek kişiye binmiştir bu durumda. İyi niyetin ilişkiyi kurtarma, kurtarmamasının en temel nedeni iyi niyetin tek başına bir davranış biçimi olmasıdır. Oysa ilişkiyi onaran şey davranış değil, karşılıklı sorumluluklardır. Bir taraf sürekli anlayan, diğer taraf sürekli rahatlayan konumdaysa orada eşitlik yoktur. Eşitlik bozulur. Eşitliğin bozulduğu yerde de bağ zaten zarar görür. Bir süre sonra iyi niyetli kişi şunu fark eder: Ben ne kadar açıklasam da, ne kadar sakin konuşsam da karşımdaki aynı davranışları tekrar ediyor. Bu noktada kişi genellikle şunu düşünür: Demek ki daha iyi anlatmalıyım. Daha yumuşak olmalıyım. Daha sabırlı olmalıyım.
Çevreden de bu aynı şekilde e, öğütlenebilir. Ama sorun anlatımda değildir. Sorun karşı tarafın davranışının bir bedeli olma, olmamasıdır. İnsan sınırı olmayan yerde kendini sınırlamaz. Bu bir kötülük değil, insanın doğası gereğidir. Eğer bir davranış her seferinde tolere ediliyorsa kişi o davranışı yanlış olarak kodlamaz. Tam tersine normalleşir. İşte iyi niyet burada ilişkiye zarar vermeye başlar. İyi niyetli insanlar çoğu zaman sınır koymayı bencillik zanneder. Söylersem kırılır. Tepki verirsem uzaklaşır. İlişki bozulur. Bu gibi düşünceler kişiyi sessizliğe iter. Ama sessizlik ilişkiyi korumaz. Sadece çatışmayı erteler. Ertelenen her çatışma bir gün daha sert bir şekilde ortaya çıkar. Bir ilişkide sürekli susan taraf bir süre sonra içten içe mesafe koymaya başlar. Eskisi gibi paylaşmaz, eskisi gibi yakın hissetmez. Bu mesafe çoğu zaman karşı taraf tarafından soğuma olarak yorumlanır. Oysa bu bir soğuma değil, kendini koruma çabasıdır. Danışanlarımdan biri şunu söylemişti. Ben onu kırmamak için sustukça kendimden uzaklaştım. Bu cümle aslında birçok ilişkinin özetidir. İyi niyet kişi kendine bağını kopardığında ilişkiyi kurtarmaz. Sadece geciktirir. İlişkilerde iyi niyetin sağlıklı olması için netlikle birleşmesi gerekir. Netlik sertlik değildir. Netlik duyguya sahip çıkmaktır. Bunu buna üzülüyorum. Böyle konuşulduğunda geri çekiliyorum. Bu davranış tekrar ederse ilişkiye dair düşünmem gerekir gibi cümleler tehdit değildir. Bunlar sınırdır, sınır koymaktır. Karşı tarafı değiştirmek için değil, kendini korumak içindir.
Ama iyi niyetli insanlar genellikle sınırı bir ultimatom gibi algılar ve bundan kaçınırlar. Oysa sınır ilişkinin devam edebilmesi için gereklidir. Sınır olmayan ilişki zamanla tek taraflı bir fedakarlığa dönüşür. İyi niyetin zarar verdiği bir diğer alan ise suçluluk duygusudur. İyi niyetli kişi yorulduğunu fark ettiğinde kendini suçlar. Demek ki ben yeterince anlayışlı değilim. Demek ki sevgim azaldı. Oysa sevgi azalmamıştır. Kişi tükenmiştir. Burada çok önemli bir ayrım vardır. Sevmekle katlanmak aynı şey değildir. Sevmek karşılıklı bir bağdır. Katlanmak ise tek taraflı bir yüklenmedir. İyi niyet katlanmaya dönüştüğünde ilişki sağlıksız bir yere gider. Bazı ilişkilerde kişi şunu fark eder. Karşımdaki ancak ben uzaklaştığımda, sustuğumda ya da gitme noktasına geldiğimde hareketleniyor. Bu da bize şunu gösterir. Sorun anlaşılmamak değil, ciddiye alınmamaktır. Ve ne yazık ki sürekli anlayan kişi çoğu zaman ciddiye alınmaz. İlişkide kalmak için kendinizi sürekli açıklamak zorunda hissediyorsanız eğer, orada bir eşitsizlik vardır. Sağlıklı ilişkide taraflar birbirini ikna etmeye çalışmaz. Birbirini dikkate alır. Şunu çok net söylemek isterim. Bir ilişki sizin ne kadar iyi olduğunuzla ilgili değil, iki tarafın ne kadar sorumluluk alabildiğiyle yürür. İyi niyet bu sorumluluğun yerine geçmez. İlişkilerde iyileştirici olan şey fedakarlık yarışı asla değildir. İyileştirici olan şey dürüstlüktür. Kırıldığını söyleyebilmek, yorulduğunu ifade edebilmek, gerekirse hayır diyebilmektir. İyi niyetinizi kaybeden, kaybetmeden sınır koyabilirsiniz. Bu ikisi birbirine zıt değildir. Tam tersine birlikte olduğunda ilişkiyi gerçek anlamda korur. Ve belki de en önemli cümle şudur. Bir ilişkiyi ayakta tutmak için kendinizden vazgeçiyorsanız o ilişki zaten ayakta değildir.
Bir başka konuda, bir başka videoda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayınız lütfen. Teşekkür ediyorum.